Hakem son kontrolünü yaptı. Düdüğünü çaldı ve U on dokuz Elit Ligi'nde Bursaspor Galatasaray mücadelesi başladı. U on dokuz takımımıza başarılar diliyoruz ve ilk atak şansını takımımız yakalıyor. Top kapma mücadelesi uzaklardan bir şut. Galatasaray takımından ilk dakikada üstten out. Önü hareketli serbest vuruş kullanıldı. Kafa vuruşu yerden bir müdahale kaleciden. Korner. Çağrı Yağız Yasak yine topun başında. Köşe vuruşunu kullanacak. Gökalp ceza sahası içerisinde hareketi. Ön direkine bir kafa vuruşu. Dönen top ikinci pozisyon, top dışarıda. Furkan topu önüne aldı, baktı içeri, yaptı ortasını. Kaleci çıktı kalesinden. Yumrukla uzaklaştırdı kaleci. Boran'a yapılan hareket faul diyor. Pozisyon içerisinde hakem serbest vuruş kullanacak Galatasaray takımı. Köşe vuruşu kullanıldı. Bu kez penaltı noktası üzerine bir kafa ve top ağlarda gol! Top ağlarda gol Gökalp Kahya. Durumu bir sıfır yapıyor on dokuz takımımız on ikinci dakikada bir sıfır öne geçiyor. Etkili geldiği anlarda golü buldu on dokuz takımımız. Gökalp Kahya golü atan isim ve şimdi on dokuz takımımız bir sıfır önde Galatasaray karşısında. Şimdi Ramazan. Savunma arkasına iyi top. Kaleci çıktı kalesinden, Boran uzaklaştırdı. Çağatay kale boş vuruşu, Boran topu aldı. İsmail orta alanda Gökalp oynadı. Çağatay hareketi Çağatay'a doğru. Çağatay topu önüne alabilirse tehlike. Çağatay kaleciyle karşı karşıya ve gol! Dakika yirmi beş, durum iki sıfır. Vakıfköy'de Gökalp Kahya ve Çağatay Yılmaz. Skor iki sıfır. on dokuz takımımızda büyük sevinç. İlk golü atan Gökalp Kahya bu kez pozisyonun hazırlayıcısı Çağatay Yılmaz, topla buluşan isim. Ve U on dokuz takımımız Galatasaray U on dokuz takımı önünde skoru iki sıfıra getiriyor. Recep araya girdi bu arada. Tekrar top kaybı Galatasaray takımından Ramazan. Bıraktı savunma arkasına doğru Çağatay hareketli yine. Emirhan'ın kayarak müdahalesi, kaleci Boran. Sol tarafa döndü. İyi pas. Furkan hareketli. Yerden pas. Çağrı karşı karşıya yerden vuruşu. Top kaleye paralel şekilde dışarıya gidiyor. Out. Sağ tarafa doğru. Baktı içeriye, ortası. Çağrı. Bir vuruş ve gol! Üçüncü gol! Dakika otuz sekiz. Çağrı bu kez golü atan oyuncu takımımız üç farklı üstünlüğü yakalıyor. Vakıfköy'de U on dokuz Elit Ligi'nde timsah yürüyüşü. Durum şimdi üç sıfır. on ikinci dakikada Gökalp Kahya, yirmi beşinci dakikada Çağatay Yılmaz ve otuz sekizinci dakikada Çağrı Yağız Yasak. Bursaspor üç, Galatasaray sıfır.
İlk yarıda son düdük geliyor. Recep tekrar alıyor. Recep sol tarafa bıraktı. Metehan yerden ortası savunmanın müdahalesi. Kayarak kritik müdahale. İsmail topu uzaklaştırıyor. Atalay. Şimdi ceza sahası içerisinde Recep topla buluştu. Tehlikeli olabilir. Yerden ortası savunma. Ataberk topu şimdi kontrol ediyor. Savunmamız Çağrı köşe vuruşunu kullandı. Ön direk savunma. Boşta kalan top. Bir vuruş. Şimdi Gökalp karşı karşıya ve gol! Dördüncü gol! Gökalp Kahya dördüncü gol. Dakika altmış bir. Bursaspor dört, Galatasaray sıfır. Gökalp gol sonrası omuzlarda. Maçtaki ikinci golü, takımımızın dördüncü golü Vakıfköy'de. U on dokuz Elit Ligi'nde liderlik maçında farka koşuyor takımımız. Çağatay kaleye gönderdi. Boran uzandı, topu aldı. Sol tarafta Metehan top istiyordu. Barış ceza sahası içerisinde Metehan'da kaldı şimdi. Metehan'ın yerden vuruşu, kaleci Ataberk. Takımımız dört sıfır önde ve bu galibiyetle liderliği yükseliyor. Bursaspor dört, Galatasaray sıfır.